Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed fil evvelin vel ahirin ve fil melel ala ila yevmiddin. Rabbi yessir ve la tuasir, Rabbi temmim bil hayr. Önce yaşa, sonra anlat. Allahu Teala Hazreti İsa'ya şöyle demektedir. Ey Meryem oğlu, kendi nefsine öğüt ver. Eğer o öğüdü kendine uygulamışsan artık onu başkalarına da anlatmaya başla. Değilse benden utan. Evet, önce iç alemimizi düzelteceğiz. Onu güzelleştirmeye, güzelleştireceğiz. on altı yüzyıl İngiliz filozoflarından der ki, bizi güçlü yapan yediklerimiz değil, hazmettiklerimizdir. Bizi zengin yapan kazandıklarımız değil, muhafaza ettiklerimizdir. Bizi bilgili yapan okuduklarımız değil, kafamıza yerleştiklerimizdir. Ve bizi sevimli yapan başkalarına verdiğimiz öğütler değil, onları kendimizde uyguladığımızdır. Demek ki kendini bilmek de var İmiş hikmet, muhabbet ehli olan kendini bilir elbet. Saçı sakalı kırlaşmış bir adam bir gün berbere gider. Usta der, saçıma ve sakalımda ne kadar beyaz kıl varsa ayıtla. Çünkü geç bir hanım aldım. Berber adamın saçlarındaki beyazlık, beyaz kıllarını çokluğunu görünce bakar ki olacak gibi değil. Saçını ve sakalını dibinden tıraş ederek önüne koyar ve benim acele bir işim var. Beyaz kılları sen ayırıver der. Artık bizim de saçımızı önümüze koyup ayıklamamız zamanı gelmedi mi? Gel, zamanı geldi değil mi? Evet kardeşim. Zaman ahir zaman. Bu asırda çok zordur imanı kurtarmak. Ümmeti Muhammed akın akın cehenneme doğru gidiyorken açıyoruz televizyonu, dört saat nefsi razı ediyoruz. Varıp da bir Müslümana bildiğimiz bir bilgiyi anlatmıyoruz. Ve ahiri davana velhamdülillahi rabbil alemin.